Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys video çekeceğiz. Hızlı bir şekilde Legendary Block Dash girelim arkadaşlar. Sunucumuzu buradan hemen en son bu arada arkadaşlar 370 yaptım. Stumble Guys'ta fotoğrafını çektim. Onu size belki yayında gösteririm. Belli olmaz yani. Stumble Guys'ta 370 yapmayı başardım yani. Onu size söylemek istiyorum. Bu arada ikinci ekran geldi. Şu an ben ikinci ekranı kullanıyorum arkadaşlar. Çok daha güzel bir görüntü kalitesine sahip. Ama size aynı aktarılıyor. Nedenini bilmiyorum. Onu ayarlamadığım içindir büyük ihtimalle. Güzel. Bayağı böyle parlak mı ya bu sanki biraz? Size normal gözüküyor. Onu ben baktım yani normal gözüküyor mu gözükmüyor mu. Sadece artık oyun oynayacağım alan biraz kısıtlı. Abi beni salın. İlk turdan şeyi kaybedemem ha. Biraz kaçmam lazım gibi. Abi hayır, bırakın beni. Şöyle hemen indir. Güzel bir şekilde kullanıyorum ekranların ikisi de. Bugünkü Stumble Guys yayını ondan dolayı daha güzel olacak. Chat'i meti okuyabileceğim ve istediğim kişiyi ben banlayacağım. Stumble Guys yayınında gerçekten bayağı bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Ya bazı kişiler çok güzel destek veriyorsunuz. Ondan dolayı teşekkür ederim ama bazı kişiler de sabote etmeye çalışıyor. Onları engellemek amaç. Başka bir amacımız yok zaten. Şu maçı atalım hemen. Şöyle abi hadi. Abi emin ol inmedim şu an. Abi ne dedim? Emin ol inmedim şu an dedim. Gidip indim. O çok iyi. Abi bu abartı iyi abartı. Bir maç daha atabiliriz. Bir maç daha. Hadi ya hadi. Hadi hızlı gir lütfen. Direkt arkadaşlar oynayışı çok etkiliyor. Bakalım yayında çok kötü oynayabilirim. Gerçek manada bu ekrana ayar yapmadığım sürece çok kötü oynayabilirim. Niye başlamadı? Başladı. Tamam sonunda. Bir de yayında her şeyi görebileceğim artık. O da çok güzel bir olay. Şu an mesela bir şeylere bakıyorum yan taraftan. Yani yayında böyle konuşacağım büyük ihtimalle. Tam olarak gördüğünüz şekilde. Eskiden yataklar gözükmüyordu. Ondan dolayı yatakların üstünü örtmüyordum ama artık gözüktüğü için Trabzonlu battaniyeleri kullanıyorum. Arka planda kötü gözükmesin diye. Eskiden hiç gözükmüyordu. Battaniye falan kullanmıyordum. Normal bir şekilde yataklar şeydi, açıktı. Ama artık Trabzonlu battaniyeler olmadan olmuyor.
Kötü gözükmüyorlar en azından. Abi benim oynanış mı kötüleşmiş? Ekran bu arada diğerine göre bayağı büyük. Abi hayır. Abi dün 370 yaptım ama bakalım bu ekrandan neler yapacağız. Oynanışı etkiliyor bu arada, ondan dolayı. İşte havalı hareket falan yapabiliyor mu diye denedim. Onlarda problem yok ama oynanış etkiliyor. Bakalım. Şöyle. Oy. O G8 net indirdim seni abi, net. Yaptığını gördünüz yani. Ne denediğini gayet iyi gördük G8. G8 Kazuma. Arkadaşlar Stumble Guys'ta kendi klanımı açmayı düşünüyorum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben çok güzel olacağını düşünüyorum yani klan açarsam. Ve Legendary'nin bitmesine 19 saat var. Bunu bitirmek zorundayım. Yarın okuldan geldikten sonra yeni sezon oynayacağım. Abi bu çok sıkıntılı bir durum ya. Gerçek manada çok sıkıntılı bir durum. Hadi hadi. G8'i indirmek için bu arada tam olarak şey yapıyorum yani, bekliyorum. Şöyle hemen birini tutsun. Ben de onu indireceğim. Tutsun birini, bak birini tutmak için bekliyor şu an. Oo, abi olmadı. Ama G8'in peşindeyiz yani, onu bırakmam. Her türlü şekilde insanları indirmeyi deniyor şu an. G8 bakalım, yat aşağı. Hadi. Birine süper spatula denesem mi şu an mesela? Şöyle bu adam net zıplar. Zıplamadı. Normal spatula ile adam indirmeyi denedim en azından. Şöyle hemen. Oy abi bayağı iyi bloğun içinden geçme olayı ya. Abi burada yumruk denememe ihtimalleri yok gibi bir şey bence. Abi şu D3'ü de indirmem lazım. Tek G8'li artık bitmiyor. Hop yat bakalım aşağı. G8 gitti. Biraz ağlayalım arkasından. Hadi arkadaşlar. Abi hadi. Güzel. Şimdi amacımız D3. Evet D3, sonra devamı nasıldı? D, N, D, M, W. Ay gözüm kör oldu bu arada. Ben böyle nasıl oynayacağım? Abi ekranın parlaklığı böyle yani yüzümü aydınlatıyor. Belli oluyordur zaten. Ah be, yanlış deneme.
Şimdi zıpla bakalım. Zıplamaya devam. Abi hadi hadi hadi. Abi deneme olarak güzeldi ama şimdi yapsak çok daha güzel olur öyle. Sadece denemekle güzel olmaz tam olarak. Abi hadi gel bakalım D3 hadi. Abi kaçma ya işte. D3 gitti galiba. O havalı hareketi yapsa bile indiririm. İndiririm abi, affetmem. Kullanmayı öğrendim artık yani. Spatula kullanıyorum artık. O hadi bakalım. Boom. Şöyle abi kayma ve yumruk yok ama idare ediyoruz biz de kendimizdeki yavaşlarla. Şöyle abi. İGSLR hadi. Bam. Güzel hadi güzel arkadaşlar, bayağı iyi. Yeni gelen ekranı ana ekran yaptım. Daha iyi bir ekran olduğu için benimkinden ama ben benimkini daha çok beğeniyorum. İGSLR LRR Boom. Oo, onda şeyimiz var. Onunla vs atmaya girmeseydik iyiydi ama. Aa, bir kere girdik yani. Şöyle arkadaşlar. Bunlar biraz fazla uğraşıyor. Ben o kadar fazla uğraşmayı sevmeyen bir insanım açıkçası. Şöyle hemen. Boom. Oy abi be. Abi yaptığım hatanın haddi hesabı yok ama videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.